O zaman ben bir makyajımı sileyim, şey yapayım, üstümü falan, korsemi falan çıkarayım, geleyim.
Tamam, tamam ha. O, bari onu şey aradan. Ben video izliyorum o zaman.
Sevgili seyirciler, Silivri'de sahte nikah memuru yakalandı. Nikah memuru kılığında aynı gün içinde on beş nikah kıyan dolandırıcı ihbar sonucu kıskıvrak ele geçirildi. Mağdur çiftler şikayetçi.
Oo! Kız! Kız bizim nikah memuru ya bu! Vallahi bizim nikah memuru, gel gel.
Ay yalan.
Şuna bak şuna, bizim nikah memuru. Ana! Hadi lan oradan! Sen kimsin?
Hayatım benim. Korsemi çıkardım, makyajımı sildim benim.